Değerli arkadaşlar, size bugün ağız kokusunun bir başka cephesinden bahsetmek istiyorum. Zamanında tedavi edilmeyen ya da başarılı bir şekilde tedavi edilmeyen ya da tatminkar seviyede tedavi edilmeyen ağız kokuları sigaraya başlama sebebi olmaktadır. Birey ağız kokusunu gizleyebilmek ve e, ondan kurtulabilmek amacıyla sigaraya başlamaktadır. Bugün gelen bir hastamda ve daha önce gelenlerin birçoğunda gördüğüm olay buydu. Bireyler ağız kokularını gizleyebilmek için sigaraya başlıyorlar. Hem de az buz değil, daha sonra alışıp dozunu arttırmaya başlıyorlar. Günde bir pakete, bir buçuk pakete çıkan sigara tiryakiliklerine tanık oluyorum. Ağız kokusu hastalarının bir kısmı bu şekilde kendilerini kamufle ediyorlar. Çünkü ağız kokusunu ayıplı bir koku olarak düşünüyorlar ve e, sigarayı ise açıklanabilir bir koku olarak düşünüyorlar. Sigara içtim ondan ağzım kokuyor diyor. Ama aslında arkada ağız kokusunu maskelediği için sigaraya başlamış oluyor. Ve bunlar ilk başladıklarında masum günde bir iki tane sigara içiyorlarken giderek dozunu artırıyorlar ve bir süre sonra bir bakıyorsunuz ki bireyler oldukça sadık bir sigara tiryakisi haline dönüşüyorlar. İşte bu cepheden bakıldığı zaman ağız kokusu aslında sadece bireyleri ilgilendiren değil, toplumun genel sağlığını da bozan bir hastalık olarak karşımıza çıkıyor. Bugüne kadar biz hep ağız kokusunu o bireyi ilgilendiren bir hastalık olarak düşünmüştük. Ama toplumun geniş bir kesimini etkilemeye başladı. Artık bundan sonra ağız kokusunun toplumdaki yaygınlığını ki yüz binlere varan, belki daha fazla, çünkü e, ağız kokusu hastasının bulunuyor olması muhtemeldir. Çünkü bunlar kendilerini açıkça söyleyen bireyler değillerdir. İçe kapanık, çoğu sessizce bunu kabullenmiş, e, sosyal bir büzülme içerisinde yaşayan bireylerdir. Belki sayıları daha da fazladır. Bunların artık farkındalıklarını, toplumun buna karşı olan farkındalıklarını artırıp bu hastalığa hem eğitsel bakımdan diş hekimliği fakültelerinde daha fazla önem verilmeli, hem de kliniklerde ağız kokusu tedavisine ve muayenesine daha fazla önem verilmelidir.